Rengarenk saç kavurmamız arkadaşlar. Bakın nasıl da güzel oldu. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu baştan sona izleyin arkadaşlar. Hadi geçelim tarifimize. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iftara saç kavurma yapacağız. Ben buraya malzemelerimi hazırladım her zamanki gibi. Şurada bir kiloya yakın kuşbaşı etim var. İçine koymak için de sebzelerim var. Bir tane kapya biber, üç tane Charleston yeşil biber, bir tane soğan, üç diş sarımsak, iki tane de domates. Şurada da arkadaşlar üç yüz gram benim mantarım var. Onu da koyacağım içine. Baharatlarımız. Hepsinde birer çay kaşığı kullandım. Karabiber, toz biber, pul kırmızı biber, kimyon ve köri. Burada da iki çay kaşığı tuz, gene bir çay kaşığı da kekiğimiz var arkadaşlar. Şurada da yapacağım tavanın içine koydum bunları bulaşmasın diye. Bir çorba kaşığı dolusu sade yağ, üç çorba kaşığı da sıvı yağ var. Etlerim dana eti olduğu için arkadaşlar şöyle önce düdüklüde bir on dakika ön pişirme yapacağım. Başka bir şey eklemeden arkadaşlar düdüklümüzün ağzını kapatalım ve on dakika pişmeye bırakalım. Tavamızın altını açalım arkadaşlar. Ve bunun içine şimdi şuradaki etimi, düdüklümdeki etimi boşaltacağım. Ve yüksek ateşte bunun suyunu çektirelim arkadaşlar. İçinde su bile kalıyor gördüğünüz gibi. Düdüklüde çok güzel pişiyor. Yoksa dana böyle sacda sert olur arkadaşlar. O yüzden bir ön pişirme yaptık. Etlerimin suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi sırasıyla mantarlarımızı veriyoruz. Bunu da kavuruyoruz. Yüksek ateşte sulandırmadan kavurmaya gayret edelim arkadaşlar. üç dört dakika kavurduktan sonra da bu aşamada soğanlarımızı veriyoruz. Bir iki turda böyle çevirelim gene. Sarımsaklarımızı da veriyoruz. Bir iki turda böyle çeviriyoruz. Yeşil ve kırmızı biberlerimizi de verelim. Yine karıştıralım. Biberlerimiz yumuşayana kadar da pişirdikten sonra arkadaşlar domatesimizi verelim. Biraz da bununla çevirelim, pişirelim.
Bu aşamada baharatlarımızı da verelim. Tuzumuzu, kekiğimizi de verelim, karıştıralım. beş on dakika piştikten sonra yemeğimiz hazır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Müthiş renkleriyle saç kavurmamız hazır. Mükemmel saç kavurmamız arkadaşlar. Şöyle ev yapımı pidemizle birlikte çok güzel gidiyor. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.